Efendim günün ortasında benim merkezine hoş geldiniz. Birlik Medya stüdyolarındayız. Her zaman olduğu gibi evlerinize, iş yerlerinize bir kahve tadında sohbete geliyoruz. Misafir olmaya geliyoruz. Ve yanımızda bugün, özür diliyorum kendisinden, kendisinin de tabiriyle aslında bizim Bayram, Sayın Bayram Karadağ ile beraber geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adayı ve uzun yıllardır da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak Sayın Bayram Karadağ ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşacağız. Aslında bu ara gerçekten konuşulması gereken bir Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu düşünüyorum. Sayın Bayram Karadağ, sizler adına bir hoş geldiniz diyeyim. Sonrasında devam edelim. Başkanım hoş geldiniz.
Hakan Bey hoş bulduk. Gerçekten teşekkür ediyorum bize duygularımızı ifade etme fırsatı verdiğiniz için. Sizin aracılığınızla da Karabük'te basın çok önemli. Karabük'te ciddi bir basın kültürü var. Bugün hepinizin bildiği gibi Karabük Postası gazetesinin altmış sekizinci kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Ben e, Tuncer Ersözlü ve kurucuları başta olmak üzere ve e, Karabük Postası misyonunu yürüten sizler ve Birlik Medya grubuna daha nice uzun ömürler diliyorum. Karabük'ün sesi olmaya devam etmelerini diliyorum. Çünkü siz olacaksınız ki biz duygularımızı, biz düşüncelerimizi, Karabük'le ilgili projelerimizi kamuoyuyla paylaşabileceğiz. Teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için.
Şimdi tabii bir genel seçimden çıkıldı ve iyi de bir muhalefet yaptığınızı her sabah sayılarla bugün otuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç diye her gün not alarak, her gün farklı bir konuya değinerek farklı bir metotla çalıştı Bayram Karadağ. Bizim bayram dedi, sizin bayram dedi.
Sağ ol.
Nasıl bir genel seçim geçirdi Karabük?
Şimdi biz hepimiz öncelikle şu, Karabük'te yaşıyoruz. Karabük'ün bütün sorunlarına siz de başta olmak üzere hepimiz duyarlı olmak zorundayız. Ben sabahleyin kalkıyorum, yaşadığım zorlukları, yaşadığım sorunları, çocuklarımın yaşadığı sıkıntıları, komşularımın yaşadığı sıkıntıları kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyorum. Seçim sürecinde de bu böyle oldu. Hala da devam ediyor. Çünkü bizim beklentimiz sadece seçime yönelik değil. Bizim beklentimiz Karabük'ümüze yönelik. Bizim beklentimiz ülkemize yönelik. Şimdi dün bir gazeteci arkadaşım dere yatağının ıslah çalışmalarının resmini atmış. Gördüm, kendimi tutamadım. Şimdi dere yatağı o kadar e, gözle gö- güzel görünecek şekilde betonarme yapılmış ki. Peki onu yaparken, onu yapan arkadaşlarımız, dere yatağı ıslahını yapan arkadaşlarımız, o dere yatağında yaşayan balıkları, kurbağaları, kuşları hiç düşünmemişler. Sadece betonu dökmüşler. Tamam, habitat denilen bir olay var. Doğal yaşamı korumak zorundayız. Tabii ki şehrimizi de koruyacağız ama şehrimizi korurken de azami ölçüde doğaya da zarar vermeyeceğiz.
Doğaya zarar vermeyeceğiz.
Ben çok üzüldüm ve bunu paylaşmak istedim. Paylaşmasam kendimle çatışıyorum çünkü. Çünkü ben Karabük'ü seviyorum, ben insanları seviyorum, ben doğayı da seviyorum. Güzel bir seçim çalışması oldu. Başta milletvekilimiz olmak üzere, ikinci sıra adayımız Abdullah Çakır olmak üzere hepimiz hep birlikte Güzel bir çalışmaya imza attık. Karabük'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdiye kadar aldığı en yüksek oyu aldık.
Evet.
İnsanlara şunu göstermiş olduk. Biz küsme yok, bizde kırgınlık yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için hep beraber çalışacağız ve hedefimiz C H P iktidarı. Şimdi bu seçimde olmayabilir. Yılgınlık var mı? Yılgınlık yok. Önümüzde yerel seçimler var. O, o da bitecek. Ondan sonra yine bir seçim var. Yani bizim hayatımız, hayatımız, bizim hayalimiz, dünya görüşümüzü daha iyi olduğunu insanlara anlatmak ve bunu yaşama geçirmek. O yüzden biz mücadeleden yılmıyoruz. Biz hep siyasetin, hep hayatın ortasında olmaya da devam edeceğiz. Bizim bayram da bu yüzden bizim bayram. Yani sokakta hep gördüğünüz insan, hepinizin gördüğü. Şimdi
Ya mezarı da burada olacak, ailesinin de öyle.
öyle. Ben hepimizin öyle.
Gidecek yerimiz yok.
Şimdi o zaman güzel bir şehirde yaşamak istemiyor muyuz? E bu sıkıntıları e, kırmadan, dökmeden, e, böyle savaşarak değil, uyararak insanlara iletmemiz gerekiyor. Şimdi makam sahipleri belki görmeyebilir bunu. Yani milletvekilleri görmeyebilir, belediye başkanları görmeyebilir, işte genel başkanlar görmeyebilir. Kimden duyacak? Tabii ki kamuoyundan duyacak. Bir basın mensuplarından duyacak, iki siyaset adamlarından duyacak. Ben bir e, Karabük'te yetişen, Karabük'ün ekmeğini yiyen bir siyaset adamı olarak bu kaygılarımı e, elimden geldiğince her gün paylaşmaya çalışıyorum. Kimseyi kırmadan ama düzelmesi gereken şeyleri de söyleyerek ifade etmeye çalışıyorum.
Tabii sizin de söylediğiniz gibi en yüksek oyu aldı bugüne kadar ki ve e, tabii hepinizin, bütün Cumhuriyet Halk Partililerin bunda e, payı var.
Evet.
Ancak Türkiye genelinde farklı bir şey beklentisi vardı insanların. Hem sizlerin hem e, farklı pa- siyasi parti görüş insanlarının genel seçimde farklı bir beklentisi vardı. Bu beklenti karşılanmamış olması bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına farklı bir şekilde getiriyor.
Evet.
Bunu nasıl yaklaşıyorsunuz? Çünkü siz genel merkez, Gençlik Kolları Genel Merkezi'nde de görev almış. Uzun yıllardır, belki çok genç yaştan beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferisiniz. Yani o beklentinin sonuçları bugün kurultaya getiriyor. Ne olur?
Şimdi şöyle, siyaset hep bir neden sonuç ilişkisidir. Yani e, nedeni de var, sonucu da vardır. Siyaset de öyle. Biz seçime giriyoruz. Tabii ki her seçime insanlar kazanmak için girer. E, Genel Başkan dahil olmak üzere, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dahil olmak üzere, Özgür Özel Bey dahil olmak üzere, Ekrem İmamoğlu Bey dahil olmak üzere, herkes, biz dahil olmak üzere seçime kazanmak için gireriz. Hiç kimse seçime kaybetmek için girmez. Bu tabii ki seçim boyunca hatalar yapılır. Biz de yapmışızdır, başkaları da yapmıştır ama hatalardan ders al- almak gerekir. Seçimde istediğimizi alamadık, alamadık. Çünkü nedir? Başarı, ben hep söylerim, başarı iktidardır. Başarı iktidardır. O iktidarın dışında hiçbir şey başarı değildir. Bizim hedefimiz iktidar olmak. Yani bizim hedefimiz ikinci parti, üçüncü parti, dördüncü parti diye e, hedef koymuyoruz biz. Biz diyoruz ki biz Cumhurbaşkanlığını alacağız. Biz milletvekillerini alacağız. Biz belediye başkanlarını alacağız. Hedefimiz iktidar olmak. Tabii ki Genel Başkanımız ve sadece Genel Başkanımız değil, bunda sorumluluğu olan yedi dönem, altı dönem, beş dönem, üç dönem neyse genel başkanımızın yakınında olan herkes bu sorumluluğu paylaşmalı ve bu, bu sorumluluğun hesap verildiği yer kurultay olmalı. Ancak bizde bu böyle olmadı. Yani e, genel başkanla anlaşırsınız, anlaşamazsınız. Karşısında durursunuz, durmazsınız. Ben objektif bakıyorum. Herkes, o sorumlulukta yer alan herkes bunun hesabını kurultayda vermeliydi. Kurultayda konuşmalıydı. Kurultay bana göre daha e, objektif şartlarda toplanmalıydı. Bu kadar acele edilmemeliydi. Ya da e, seçim bittikten sonra kurultaya gidip bir e, hazırlık aşaması yapılmalıydı. Hiçbir Hiçbiri yapılmadı.
Bir muhasebeyi orada yapmalıydı.
Şimdi kurultaya bakıyoruz. Kurultayda sen mi olacaksın, ben mi olacağım kavgası. Ben bunda yokum. Ben bunu il kongresinde de söyledim. Siz e, basın mensupları, ben söz almayacaktım, rahatsızdım. En son basın mensupları ayrıldıktan sonra söz aldığımda şunu söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongresi ciddi bir il kongresidir. Ana muhalefet partisi'nin il kongresidir. Ertesi gün gazete başlıklarında yer alacak söylemlerin olduğu bir il kongresidir. Şimdi pazartesi günkü <laughs> işte
Onu konuşacağım biraz sonra da. Şunu söyleyeceğim. Araya özür diliyorum. Araya giriyorum. E, kurultayı bitirdikten sonra elbette il kongresine geleceğim ama. Söylediğiniz bir sözü hemen çıkartayım oradan. Öyle sorayım. E, genel başkan tek başına hata yapmaz.
yani, tabii ki.
Ekip de hata yapar. Bugün karşısındaki kişi de belki de otuz yıldır siyasette olan, otuz yıldır milletvekili olan, yönetimde olan, M K Y K üyesiliği yapan ve e,
Yani, en yakın çalışma arkadaşı.
konunun en yakını, yani bu, şimdi genel başkan hatalıysa tüm ekibi de hatalıdır.
Evet. Şimdi,
Eğer bu hata, ben hatalı değilim diyorsanız siz genel başkanınızı yanlış yönlendirmişsinizdir ya da yanlış yaparken dur dememişsinizdir.
şimdi ben siyasette öz eleştiri yapabilen bir siyaset, ben kendi açımdan bahsedip oraya bağlayacağım.
Ya ben şey için söylemiyorum. Beni
Ee, öz eleştiri yapabilen bir e, arkadaşınızın, kardeşinizin, bizim bayramım öz eleştiri yaparım. Aynaya baktığımda önce kendimi görmem lazım. Siyasette herkes yanlış yapar. Ben de dahil olmak üzere. Ama herkes e, suyun üstüne çıkmak istediği zaman bilin ki hatanın sahibi bulunmaz. Hata hep beraberdir. Veya bir yanlış yapıldıksa hep beraber. Hatanın kelime manası nedir? Hata. İstenmeden yapılan olaylar. Şimdi istenmeden partide hatalar yapılmıştır. Genel başkanımız olsun, Merkez Karar M Y K üyelerimiz olsun, Özgür Bey olsun, hepsi yapmış olabilir. Önemli olan bunu tartışma zeminine, düzgün bir tartışma zemininde açabilmek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinde yıllardır şu yapılmıyor. Yani kardeşim biz dışa kurultaylarından bahsediyorum, il kongrelerinden değil, dışa yönelik mesajlarımız da tartışılmalı. Yani biz sadece genel merkeze kimi seçeceğiz, parti meclisinde altmış kişi kimi yapacağız değil. Bizim misyonumuz ne? Bir sonraki seçimlerdeki hedefimiz ne? Bunu koyup ertesi gün, bakın benim en rahatsız olduğum şey işte il kongresinde olaya bağlıyorum. Ertesi gün gazetelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefi konuşulacağı yerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç mücadeleleri konuşuyor. Bakın.
hemen girelim o zaman. Yani bir kongresi gerçekleştirdiniz.
Belki uzun zaman sonra ilk defa tek listeyle gidilmiş bir kongresiydi.
Evet.
Şölen, geçen günkü yazımda da yazmıştım. Şölen havasında geçmesi gereken, şenlik havasında geçmesi gereken bir il kongresinin ertesi sabahı manşetlerde olaylı il kongresi olarak geçti. Gelen misafir milletvekilleriniz de birbirleriyle atıştı.
Evet.
İçerisindeki sizler de, yani sizler derken yani Karabük'teki siyasetçiler anlamında söylüyorum. Bakıldığı noktada böyle bir il kongresi gerçekleşti.
İşte e, benim bahsetmek istediğim o. İl kongresinden ertesi gün kalan sadece tartışmalar. Ben orada konuşmamda şunu söyledim. Ana muhalefet il, il başka il kongresinde, il kongresinde biz Karabük'e ne hedef gösterdik?
Kongresi.
Biz Karabük'ün hangi eksikliğini dile getirdik? Yani Karabük bütün sorunları çözülmüş bir şehir mi? Hani biz sadece kendi içimizde boğulduk. Yani bütün sorunları çözülmüştür, e, rahattır, e, emeklerimiz rahattır, hastanelerimiz rahattır, yollarımız rahattır, rahattır, e, olan yatırımımız yoktur. Biz orada kendimize gireriz. Ama baktığınızda Karabük'te bir sürü problem var ve bizim sadece basına yansıyan yönümüz kendi iç kavgalarımız. Ben burada arkadaşlarımıza hata veriyorum. Çünkü söylemlerin yüzde ellisi iç kavga olacaksa yüzde ellisi de konuşmalarda Karabük'e yönelik işaret, Karabük'e yönelik politik olmalı. Yani çıkıp da oraya e, orada konuşma yapan hangi arkadaşım olursa olsun direkt eğer e, sadece kişilere hedef alıyorsa onda iyi niyet beklemiyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz kardeşim biz hedef göstermek zorundayız. Tabii ki orada en güzel il kongremiz olabilirdi. Tek adaylı bir kongre. Yani e, farklı e, çıkışlar da olabilirdi. Kongreden sonra işte e, bir sürü söylemler gelişti. Ve ben çok rahatsız oldum. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden zarar görmesinden o arkadaşlarımız da çok rahatsız oldu. Ama e, istemeyerek de olsa bu hareketleri yaptılar. Ben e, bunun geç, geçeceğine inanıyorum. Tekrar toparlanılacağına da inanıyorum. Çünkü biz öyle bir partiyiz ki e, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda İsmet İnönü gibi bir milli şefi e, Bülent Ecevit o gençliğiyle yıktı ve parti devam etti. Herkes e, İnönü'yle e, bu parti İnönü'süz olmaz derken Bülent Ecevit'le devam etti. Bülent Ecevit öyle bir fırtınalar estirdi ki ama yerini Erdal İnönü'ye bıraktı. Deniz Baykal'a bıraktı. Giden tabii ki bizim genel başkanımızdır, bizim genel başkanlarımızdır ama Cumhuriyet Halk Partisi her zaman dimdik ilkeleriyle ayaktadır. O yüzden bu tartışmalarda sadece kendi iç kavgalarımızın yanında dışa yönelik mesaj vermemiz gerekiyor. Hemen Ecevit'ten bir örnek vereyim. Ecevit İnönü'yle e, o girdiği mücadelede ortanın solunu ortaya koymuştur. Bir e, çıkış noktası ortaya koymuştur. Sadece e, Sayın İnönü siz yapamıyorsanız dememiştir. Biz de e, eğer genel başkana veya Merkez Yürütme Kurulu üyelerine veya genel başkan adaylarına çıkış noktamız şu olmalı. Kardeşim ne yapacaksınız? Bize hedefinizi gösterin. Ya bize e, bizi nasıl iktidara getireceksiniz? Bize bunu gösterin. İl kongresinde böyle, genel merkez kurultayında da böyle olmalı diye düşünüyorum.
Şimdi tabii önümüzde bir yerel seçimler var. <clears throat> Karabük'ün sorunlarıyla ilgili e, genel seçimlerde e, çok çalışma yaptınız. Yerel seçimler noktasında e, Bayram Karadağ ne düşünüyor?
Şimdi biz e, e, siyaset adamları her şeye hazır adamlarız. Her şeye hazır olmak zorundayız. Yani kentimizin sorunlarına da hazır olmak zorundayız. Adaylıklara da hazır olmak zorundayız. Tabii ki herkesin gönlünden adaylık geçer. Bizim gönlümüzden de geçiyor. Ama bunu karar verecek olan partinin mekanizmalarıdır. Yapacak olan daha iyisini yaparız. Yaparız. Herkes yapar. Ee, önemli olan ekiple Karabük'ün eksiklerini dile getirip o eksiklikleri yapabilmek. Yani e, şu devir geçti artık. Tek adam yönetimi devri geçti. Yapacaksanız bir işi hep beraber yapacaksınız. Yani şehrinizde şehir plancısı da olacak, doktor da olacak. Şehrinizin e, sosyal hayatını da geliştirmeyi de hedefleyeceksiniz. E, şehir içi yolları da hedefleyeceksiniz. Biz bir kere belediye başkanı kim olursa olsun halkın içinde olacak. Halkın içinde olacak. Yani akşam saat sekizde Postane Caddesi'nde yürüyecek. Ondan sonra diyecek ki ya bu cadde niye bu kadar kalabalık, karanlık? Niye bu kadar karanlık? Bu caddede hiç mi insan yok? Bunu rahatsızlığını hissedecek. Niye? Aynı saat sekizde Zonguldak Caddesi'ne gittiğinizde Zonguldak cıvıl cıvıl. Bartın'a gittiğinizde Bartın cıvıl cıvıl. E Kastamonu'ya gidin, Kastamonu cıvıl cıvıl. En son Çankırı'ya gittim, Çankırı cıvıl cıvıl. Akşam saat sekizde dokuzda esnaf dükkan mı kapatır? Bizde saat yedide esnaf dükkan kapatıyor. Bunun nedenini kim araştıracak? Siyaset. Siyaset araştıracak. Çözümü kim bulacak? Tabii ki siyaset bulacak. Herkesin bir niyeti vardır. Herkesin bir çalışma anlayışı vardır. Tabii ki bizim de var. Biz de ben e, milletvekilliği sürecinde de öyleydim. Bütün arkadaşlarım biliyor. İki senedir çalıştım. Karabük'ün eksiklerini tespit ettim. Ona yönelik arkadaşlarımla projeler hazırladım. Belediye başkanlığı e, unsuru üzerine de arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Sadece kendi adaylığımız üzerine değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına nasıl katkı verebiliriz? Yani Karabük'te ne yapılması gerekir? Karabük'te yapılması gereken o kadar çok basit ve güzel projeler var ki ama görmek gerekiyor, sahaya inmek gerekiyor, gezmek gerekiyor. Gezmeden siz e, göremezsiniz, park sorununun olduğunu bilemezsiniz. Yani nasıl çözeceğinizi kendiniz gezerek görmelisiniz. O açıdan biz Cumhuriyet Halk Partisi her şeye açıktır. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iliklerinden, kan al yuvarlarından gelen bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak her şeye açığız. Yani e, hiç kimse belediye başkanı olarak doğmadı. Bakın, bir bakın, belediye başkanlığı yapanların hepsinin bir mesleki vardı, mesleği vardı. Kimi sanayici, kimi elektrik mühendisi, kimi işte iktisatçı, kimi farklı bir şey. Bizim de bir mesleğimiz var. Belediye başkanlığı farklı bir şeydir. Şehre duyarlı olmak farklı bir şeydir. Yani meslek yönetmiyor. O meslek sizin ailenizin rızkını kazanmanızı sağlıyor. Ailenize verdiğiniz parayı sağlıyor. Sanayici ailesine verdiği parayı. Yani kamuoyuyla paylaşmıyor. O kendi e, aile çevresine, kendi mesleğiyle katkı veriyor. O yüzden hiç kimse belediyeci doğmadı ama belediyeci oldu. Belediyeci de olunur. En güzel belediyelerde, bakın buradan e, Teşekkür ediyorum. Mesela Konya Belediyesi yıllardır A K P Saadet çizgisinde gider. Gidip Konya'yı göz, gezin. Ben teşekkür ediyorum Konya'yı öyle yapanlara. Şehir oldu Konya. Niye? Zihniyet farklı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bakın. Hepsi şehir olmuş. Eskişehir Belediyesi'ne bakın. Bütün belediyelere bakın. Hepsi yaşanabilir bir şehir. Ben hep şunu söylüyorum. Bir şehirde yaşıyoruz ya. Yaşamak için yaşamıyoruz. Yaşanılan değil, yaşanabilir bir şehir olması önemli. Bakın Hakan Bey, sizin misafiriniz çok geliyor biliyorum. Karabük'e bir misafiriniz geldi. Nerede yemek yiyecek diye falan sormuyorum. Onu, o, o, ben de onu da sormuyorum.
Nerede kalacak diye de sorma.
Zaten yok. Onu herkes biliyor. Kara, ben Karabük'teyim diye bir selfie çektirecek bir simgemiz var mı bizim? Hani adam diyecek ki ben Karabük'e geldim, Hakan Tuçer'i ziyaret ettim. İşte bir selfie çektirdik. Bu da Karabük'ün simgesi diyecek. Bir simgemiz yok bizim. Bir simgemiz yok ya. iki bin yirmi üç yılındayız. Kim düşünüyor bunu? Ya küçük bir unsur ama büyük bir unsur. Çünkü, çünkü ülkeye tanıtımınızı simgeler yapıyor. Şimdi Eflani'nin hindisi var. Safranbolu'nun evleri var. Ama Karabük'ün genel anlamda yani Eskipazar'ın Hadrianopolis'i çıkıyor. Yenice'nin yine Doğu Ormanları çıkıyor. Ama Karabük'ün genel anlamda merkezinin nesi var? Gelen arkadaşınız kaç dakika Karabük merkezde kalıyor? Yarım saat, bilemediniz. Evinizde misafir olursa hemen nereye götürüyoruz? Safranbolu'yu gezmeye, Eflani'nin göletlerine, Yenice'nin e, teraslarına. Nerede Karabük? Benim anlatmak istediğim, benim rahatsızlık duyduğum konu bu. Biz Karabük'te yaşıyoruz. Ben çocuklarımı sokağa bıraktığım zaman nereye gittiğini bilmeliyim. Endişe duymamalıyım. Yani sadece e, piknik yapabilecek, e, o da son dönemde bir alan açmak yetmiyor. Yetmiyor. Karabük'e nefes olmak gerekiyor. Karabük'e de Cumhuriyet Halk Partiler nefes olabilir. Bunu Cumhuriyet Halk Partileri ileride gösterecek, belediye seçimlerinde gösterecek. Emin olun gösterecek yani.
Şimdi e, hani dediniz ya bir çıkış noktası. Ben de size soruyorum. E, bu kadar yıldır siyaset yapıyorsunuz. Genel seçimlerde çok gezdiniz. Yerel seçimlerde Karabük Belediye Başkanı adayı Bayram Karadağ dendi. Karabük'ün birinci belediye anlamında soruyorum. Birinci önceliği ne olmalı?
Şimdi herkese çok garip gelebilecek ama benim hep söylediğim şey söyleyeyim. Karabük'te sosyal hayat yok. Bakın, sosyal hayatın olmaması neyi etkiliyor biliyor musunuz? Karabük'e bir doktor geliyor. Bir doktor geliyor, ailesiyle atanıyor. Hastanemizde göreve başlıyor. Eşiyle gidebileceği Karabük merkezinde bir yer yok. Çocuğunu gönderebileceği bir yer yok. Doğru düzgün yaşayabileceği bir yer yok. Ne yapıyor? En kısa zamanda Karabük'ten kaçıyor. Şimdi devlet zamanında şöyle bir şey vardı. Karabük Demir Çelik Fabrikalarının Mühendisler Kulübü, Memurlar Kulübü, sosyal hayatı vardı ve Karabük'ü sosyal olarak, ekonomik olarak hep geliştiriyorlardı. Ama şu anda yok. Benim için en önemli olan sosyal hayat, ekonomi hepsi birbirini tetikler. Şimdi gençler kazanamazsanız gençleri, gençlerin hepsi kaybolur gider. Karabük'ün dışına giderler. Benim gençlerim Karabük'ün gençlerine bakıyorsunuz, hep il dışına gitmeyi hedef koyuyorlar. Niye? Karabük'te sosyal hayat yok. Karabük'te iş hayatı yok. Şimdi birbirini tetikliyor. Bir zincirin, e, çarkın e, uçları bunlar. Çarkı bir kırıldığı zaman hepsi kırılıyor. Eskiden sosyal hayat vardı Karabük'te. Yenişehir sineması vardı, mühendisler, memurlar kulübü vardı. Gelen mühendisler duruyordu, gelen müdürler duruyordu. Peki şimdi yok. Neredeler onlar? Doktorları tutamıyoruz. Bir sürü doktor ataması yapılıyor. Görüyoruz. Gördüğümüz zaman hani teşekkür de etmek gerekiyor gerçekten. Hani ama önemli olan tayini yapmak değil. Karabük'te tutabilmek, Karabük'te yaşatabilmek. O yüzden hedefimiz yaşanabilir bir e, Karabük.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Tabii biz siyaseti, ekonomiyi e, son olarak soralım. Ne oluyor bu memleketin hali? Özellikle ekonomi anlamında e, nasıl bir... Çünkü siz bir işçisiniz, emekçisiniz ayrıca siyasetçinin yanında. E, nasıl görüyorsunuz ekonomiyi?
Şimdi e, geçen ben hep onu paylaşırım. Bizim çocukluğumuzda ekonomiyi biz nereden anlarız? Ekonomiyi mutfaktan anlarız.
Evet.
Mutfak çok önemlidir. Mutfakta bizim galvanizli varilimiz vardı. İki tane. Rahmetli babam elli kilo un alırdı. Varilin içerisine otururdu, çuvalıyla beraber açardık. Annem oradan ekmek yapardı, pasta yapardı. Öbürküsünde de şeker vardı. Şey, e, galvanizli, galvanizliydi.
Ama güve girmesin diye de
Etrafı şey, hatta etrafına bazen su şeyleri falan konulurdu güve girmesin diye. Yağı da yirmi kiloluk tenekelerle alırdık. Şimdi ekonomiye bakıyoruz ya, eski ekonomi kötüydü, kötüydü. O seviyeye biz ne zaman gelebileceğiz? Yani bir emekli, bir işçi. Ben şimdi işçiyim. Markete gidiyorum, beş kilo yağ alacağım. Yağ hangi markette en ucuz diye bakıyorum. Veya şeker alacağım, hangi markette ucuz diye bakıyorum. Ekonominin rahat olması nedir? Hepimizin e, taleplerine, ihtiyaçlarına rahat bir şekilde ulaşmasıyla öngörülür. Şu anda hiç kimse rahat ulaşamıyor. Yani emeklimiz bakıyorsunuz pazarın akşam saatlerinde gidiyor. Saat beşten sonra pazar tıklım tıklım. Niye? Daha erken giderse ürünler daha pahalı. Yani e, biz kötü yönetiliyoruz. E, nedeni şu, biz e, sarf ediyoruz. Yani e, kaynaklarımızı bilinçsizce sarf ediyoruz. Yani e, bakın dört maaş, beş maaş, arabalar, makam arabaları, işte milletvekili lojmanları, şunlar bunlar. Milletvekili lojmanları yıkıldı, başka şey çıktı. Yani makam arabaları bilmem neler bakıyorsunuz. Türkiye'nin sarf ettiği böyle e, yüz milyonlarca lirası var. Yani Suriyelileri, göçmenleri saymıyorum bile. Türkiye'nin bütçesinin büyük bir kısmı oraya gidiyor. Bakın Karabük'te boşa giden yatırımları, Düzçam Göleti'ne, işte eski pazardaki hastaneye, valiliğin altındaki o yüzme havuzu gibi yeri, bunları saymıyorum. En son valiliğin karşısındaki o köprü ne olacak o köprü? Oraya bir köprü koydular maket gibi. Ne olacak o köprü? Bunun parası kimden çıkıyor? Yani bakın Türkiye aslında İyi bir yönetimle iki senede kendini toplar. Ama iyi bir yönetimle sarf etmeyecek, insanları boşa harcamaya değil, gerçekten ihtiyaçlarını almaya yapacak. Ben milliyetçi bir adamım. Ben herkes bilir. İşte ulusalcı da diyebilir, milliyetçi de diyebilir. Ben milliyetçi bir adamım. Şöyle, bu ülkeye güveniyorum. Bu ülke hiçbir zaman bitmez. Bu ülke her zaman küllerinden doğar. Ve e, küllerinden doğmak da e, yaklaşıyor. Ben eminim. Emeklilerimize de güveniyorum. İşsizlerimize de güveniyorum. Herkese güveniyorum. Niye? Hepimiz aynı taraftayız.
Ama beş bin lira şimdi emeklilere bir yardım yapılıyor. Kasım'da beşer bin lira alacaklar. Yani çalışanlar almasa da çalışan emekliler, çalışmayan emekliler beşer bin lira.
Yani e, hani çok şükür diyor, deniyor ya. Şimdi ben şükretmeyi severim ama şöyle haklı şükrü severim. Şimdi çalışan emekli niye çalışıyor? Şimdi ayakkabı boyayan arkadaşlarımız var Karabük'ün merkezinde, emekli. Niye çalışıyor? Sorun niye ayakkabı boyuyor? Evinde niye oturmuyor? Yetmiyor. Şimdi sen o adama diyorsun ki ben sana beş bin lira vermeyeceğim. Ama e, adam e, dört tane dairesi var, emekli, e, kiralar geliyor ama çalışmıyor. Bunlara gidiyor bu para. beş bin lira gidecek. Adalet vardı. Nerede burada adalet? İşte bu kıstaslar yanlış. Yani bir şey yaparken kaş yapayım derken göz çıkartıyorsunuz. İnsanların e, gayrimenkulleri var. E, işte kirada bir sürü yerleri var. O insanlara katkı veriyorsunuz ama gerçek ihtiyacı olan emeklilere, çalışan emeklilere bunu vermiyorsunuz. Bence bu çok büyük yanlıştır. Emekliler, ya ben güveniyorum. Hep söylerler ya, emekliler bu iktidarı ayakta tutuyor. Hayır kardeşim, emekliler falan ayakta tutmuyor. Emekli amcalarımız da işini bilir. Çünkü onlar da yirmi kilo yağ aldığı günleri özlüyor. elli kilo un aldığı günleri özlüyor. Yeter ki onlara düzgün bir dille hitap et, kendine anlatabil. Kendimize anlatmakta sorun olursa tabii ki emekli bize oy vermez. Ama ben eminim e, Cumhuriyet Halk Partisi hem emeklinin, hem işçinin, hem işsizin, hem de tüm herkesin partisi olma yolunda hızla ilerliyor, devam ediyor. Çünkü halkın partisi Cumhuriyet Halk Partisi.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Bizleri kırmadınız, bugün geldiniz. Ee, kolay gelsin diyelim. Başarılar dilerim.
Ben teşekkür ediyorum. Baştan söylediğim gibi basın bu ülkenin susmayan direğidir. Siz susmayın ki biz görüşlerimizi kamuoyuyla paylaşabilelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
Saygılar bize. Efendim günün ortasında benim merkezindeydik. Bugün Sayın Bayram Karadağ ile bizim bayramla geldik. İnşallah keyif almışsınızdır sohbetimizden. Çok kısa bir kahve tadında geliyoruz ve sizi çok oyalamıyoruz inşallah. Efendim yarın yokuz. Biraz sağlık problemlerimiz nedeniyle e, pazartesi günü burada olacağız. Memur Sen il temsilcimiz Zeki Öz'le beraber olacağız. Sonrasında haftayı inşallah birkaç günde sağlığımızla ilgili problemler yaşadığımız için e, birkaç gün daha olamayacağız yanınızda, aranızda. Ama dediğim gibi e, biz devam edeceğiz e, sağlığımızı el verdiğince e, ve yarınlarda görüşmek dileğiyle diyelim. E, her zamanki sözümüzle bitirelim. Kendinize, hayallerinize, umutlarınıza çok ama çok iyi bakın.